Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10.000 kupaya özel kutular açacağız. 9 tane kutularımız var. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi neyse konuşamadım. Orada altta gördüğünüz gibi normal kutumuzu, savaş kutu yani. Onu açacağız. 1, 2, 3 açıyorum. Arkadaşlar oyuncu çıkar mı? Açtık. Bir de oyuncu çıkmamış. Evet, çıkmadı. Bir dahaki kutumuzu açıyoruz. Bundan da çıkmadı. 3 elmas verdi. Bir daha açıyoruz. Yine bir şey çıkmadı. Ama bir şey çıkar yani. Ben öyle karar veriyorum yani. Düşünüyorum. Ama şimdilik bir şey çıkmıyor. Bir tane kaldı savaş kutularından. Evet. Şimdi büyük kutu arkadaşlar. Bir dakika. Arada bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Yani karakterimizi seçelim savaşlarımızdan. Bu mu seçsem? Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan bir mega kutudan ya da büyük kutudan bir savaşçı çıkar. Ama hangisi? Efsane verirse iyidir. Sadece Frank kaldı destansı. Kesin Frank verecek. Kesin. Ben öyle. Yani Frank ya Frank verecek ya vermeyecek. Ben öyle düşünüyorum. Bir Brock'la girelim. Evet. Crow da verse iyidir. Yani bence çok iyi Crow verse. Ama maalesef biz o kadar şanslı değiliz arkadaşlar. Ne yaptığımı anlamadım. Burada pusmuşlar. Ne yapıyorlar anlamadım.
Oley, oley. Ah, sıkıştınız. Hadi gelin bakayım. Gel. Çıktılar. Üf, füzelerimizi atalım. Uf, öldürdük. Al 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 onu. Ama ölecek. Ben burada kaldım. Öldük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldük. Artı bir. Kupamız artınca daha da zorlaşıyor. Onu demiştim bir önceki videoda. Şimdi açıyoruz arkadaşlar bu büyük kutuyu. Ama ondan önce şu şekli seçelim. Evet arkadaşlar, açıyorum. Ondan önce şunu yazacağım, belki çıkar. Yani öylesine yazıyorum. Yalan ama siz yazmayın. Olmuyor zaten. Leon yazıyormuşlar da kodu giriyorlarmış da karakter çıkmamış. Yani ben sadece deniyorum arkadaşlar. Yani olmaz ama öylesine yapıyorum, sanki olur. Evet, açtık. Bibi. Parlıyor. Yanıp sönüyor. Cini. Cini verdi arkadaşlar. Cini. Gizemli. Cini verdi arkadaşlar. Cini'ye lan. Bayağı bir savaşımız oldu ya. 27. Bir tane daha gelse çok sevinirim. Çok güzel ya. Cini ile bir tane oyun oynayalım. Çok mutluyum. Mega, mega kutuda ama bir şey çıkarsa o kadar çok mutlu olurum ki. 28 oyuncu. Ablam bağırıyor. Ya kırsana. Ha, bir git. Ya benim kutumu aldı ya. Aa, bir de öldürdüler. Bu oynamıyor. Noob herhalde. Gelme, gelme. Korktun değil mi? Onu yanıma alırsam şimdi beni öldürür, ondan almıyorum. Ah, benim için kırdın, sağ ol ya. Buna saldırmayacağım. Allah, bittik bittik. Şimdi çekelim yanına. Hop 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 hop. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hop, aldık. Bunu alacağım.
Ne haber? Ölmüş. Gazda öldü herhalde. Evet arkadaşlar, Cini ile güzel bir maç çıkardık. Gerçekten çok mutluyum Cini çıktığı için. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Dın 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 dın. Açtık. Bir şey gelmeyecek. 6 yazdı. Bence çok iyi. 6 yazması. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama o kesin aksesuar. Frank de geldi. Arkadaşlar iki tane çıkardık gördüğünüz gibi. Frank de geldi. Yani 28 yaptık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ya. Çok sevinçliyim. Bunu yükseltelim. Arkadaşlar bir Genie geldi. Bir Frank geldi. Ne oluyor anlamadım. Gerçekten ne oluyor? Bakın şu kadarcık karakter kaldı. Onları da alayım. Arkadaşlar bu ne? Ya. Çok iyi ya. Bunu da yükseltelim 7'ye. Evet arkadaşlar. Burada da videomuzu sonlandırıyoruz. Evet, like ve abone atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.